Bu sene 6.sı düzenlenen Cilo Sat Festivali 10-11 Ağustos'ta yapılması planlanıyor. Sokağa indik, vatandaşa sorduk. Cilo Sat Festivali hakkında ne düşünüyorsunuz? Sat Festivali bu sene 6.sı düzenleniyor. Yapılmasını istiyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Doğaya zararlıdır çünkü. Çöpleri oraya atıyorlar. Yani orayı temizlemiyorlar. Oranın doğasını öldürüyorlar. Onun için istemiyoruz. Ben bir iki yakalı Satköylü olarak bunu istemiyorum.
Valla eğer doğaya zarar vermeyeceklerse yapılsın yani, bir sıkıntı yok.
Geçen sene katılmış mıydınız?
Valla gidemedik. Yollar çok kötü diye gidemedik. Bu sene umarım yollar yapılır, gideriz.
Peki Ece Seçkin, Manuş Baba gelecek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla daha çok Kürt sanatçılar gelse daha iyi olur.
Eğer doğayı bozmayacaklarsa yani istiyoruz. Sanatçılar olarak gören sanatçılar gelse daha iyi olurdu.
Burası kalkınsın tabii ki isteriz, ne istemeyelim.
Siz istiyor musunuz?
Biz de istiyoruz.
YÜKSEKOVA için güzel bir şey bence. İyidir ama kendine dikkat etsin. Ya, o yollar biraz sıkıntılıdır. <laughs>
Yapılsın bence. Burası için daha güzel olur.
Manuş Baba ve Ece Seçkin gelecek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel olur.
Olsun, neden olmasın ki? İsteyenler gidebilir, katılabilir. Manuş Baba'yı çoktandır tanıyorum zaten. Bence çok güzel bir sanatçı. Gelsin, gideriz.
Sat Festivali bu sene yapılması planlanıyor. Yapılsın mı?
Yapılmasın.
İstemiyor musunuz?
İstemiyoruz.
Sizler ne düşünüyorsunuz?
Olabilir.
İstiyor musunuz?
Evet.
Altıncısı düzenleniyor. Yapılsın mı bu sene?
Yapılsın bence. YÜKSEKOVA için bir değişiklik güzeldir.
Peki Ece Seçkin ve Manuş Baba gelecek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sevdiğiniz sanatçılar mı?
Yok, sevmediğimiz sanatçılar.
Aslında Kürtçe şarkıcılarımız gelse daha iyi olur. Gerçekten.
Yani yerel sanatçılar mı?
Ece Seçkin Esat Gölü arasında pek bir şey olumlu görmüyoruz yani.
Yerel sanatçı daha iyi olurdu.
Yapılsın tabii ki, yapılsın ama işte dediğimiz gibi yani Kürt sanatçılarımız gelse daha iyi olur.
Yani giden arkadaşlar da festivalde çevreyi temiz tutmaları lazım.
Cilo Festivali'nin bu sene burada yapılmasını istiyoruz, evet. Esnaflar kazanır, bölge kazanır. Yani bunun yapılmasını istiyorum tabii ki de.
Doğa çok fazla tahrip ediliyor. Çok fazla zarar görüyor. Geçen sene de yapıldığı temizlemeyi yine biz yaptık aynı şekilde. Ekosisteme zarar verdiği için istemiyoruz. Onun dışında herhangi bir sorun yok yani.
Evet, istiyoruz. Ekonomi anlamında, sosyalleşme anlamında bölgemize bir katkısı olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki istiyoruz. Cilo Sat Festivalleri bölgemizin kalkınması, tanınması, doğamızın mükemmelliğini başka insanlara gösterilmesi açısından önemlidir. Tabii ki yolların da bir nebze olsa daha onarılması, daha işlek hale getirilmesini istiyoruz. Sayın Valimizden talebimiz budur.
Valla Cilo Festivali tabii ki istemiyorum. Sebebi de şu, hem doğa orada kirletiliyor hem yolları bozuk, kazalara sebebiyet veriyor.
Bu tür şeylerden dolayı istemiyorum. Orası da yani bana göre şu an saklı kalması daha güzel. İnsanlar gidip orada çöp bırakıyorlar, çevreyi kirletiyorlar, doğayı katlettikleri için de istemiyorum. Onun dışında da yolların çok bozuk olması kazaya sebebiyet verdiği için istemiyorum.
Cilo Festivali yapılmasını istiyoruz gayet tabii, insanların bölgemizde, yöremizde böyle doğal güzelliklerin olduğunun bilmesini bizim de bir zenginliğimizdir. Ama bunu yaparken de tabii doğaya zarar vermeyecek şekilde ya da koordineli bir şekilde valiliğin en minimum şekilde doğaya hiçbir şekilde zarar vermeyecek şekilde isterim tabii.
Tabii ki istiyorum. Yani ekonomik açıdan hem de buranın daha iyi tanıtılması, tanınması açısından güzel bir şey olacağını düşünüyorum.
Elbette ki istiyoruz. Daha önce de yapıldı. Ufak tefek sıkıntılar olmuştu. Bunu giderecek, iyileştirebilecek çözümler bulmuştur Sayın Valiliğimiz. Mobil lavabolar gibi yolun durumu, uzun ve sıkıntılı olması, bu elbette ki düzeltilecektir. Doğayı tahribat, evet, çöpler rehabilite edilebilir. Doğaya zarar verilmeyebilir. Bunun gayet önlemi alınabilir ama sonuç olarak Yüksekova'ya, Hakkari'ye tamamına bir katma değer sağlayacak, ekonomik anlamda bizi tanıtacak olmasından yanayız.
Yüksekova'nın adını duyulması açısından istiyorum. Ama geçen sene festivalde bulundum. Böyle bir organize tekrar edilirse o şekilde istemem. Çünkü orada biriken çöpler, insanların mağdur edilmesi ve buna benzer daha sayacağım çok olumsuzluklar vardı. Yani biz aslında doğayı mahvettik orada.
Hayır, istemiyoruz. Hakikaten doğayı bayağı bir tahrip ettiler. Doğayı tahrip etmekle beraber çöplerini, her şeyini oraya bırakıp geldiler.
Bölge esnaflarımızda da çok büyük katkı sağlıyor. Bunu istiyoruz, yani hepimiz de istiyoruz.
Hayır, istemiyorum. Cilo Festivali'ne geçen sene ben de gittim. Şimdi daha önce Türkiye'de başka yerlerde yapılan festivallere de katıldım. Eğer bir iş yapılacaksa ve düzenli yapılmayacaksa hiç yapılmaması daha iyidir. Kesinlikle tuvaletler yetersiz, doğa çok fazla zarar gördüğü, çöpler toplanmıyor. Orası, yani doğamıza zarar vermektense hiç yapılmaması bizim için daha iyi olur.
Evet, istiyorum. Çünkü çevremiz tanıtılıyor, bölgemizi herkes tanıyor. Yurt içinden, yurt dışından insanlar gelip görüyor, çevremizin değerini anlıyorlar.
Açıkçası ben istemiyorum. Çünkü geçen yıl da ben katıldım. Yol çok bozuktu. O yüzden hani geçen yılki gibi olacaksa hiç olmasın daha iyi.